Sual. Kalbin ve ruhun iki kuvvetinin ne gibi özellikleri vardır? Bunların fazla veya az olmasının faydası mı yoksa zararı mı olur? Cevap, kalbin ve ruhun iki kuvvetinden birincisi, kuvve alime ve müdürayk denilen anlama kuvveti idi. Bu kuvvete, nutuk ve akıl demiştik. Bu kuvvet ile, aklın erdiği şeyleri anlarlar. İkincisi, hareket ettiren, kuvve amile, yapıcı kuvveti. Her iki kuvvet de ikiye ayrılır. Aklın birinci kısmına, hikmet-i nazari, ikinci kısmına, hikmet-i ameli, denir. Yapıcı kuvvetin birinci kısmına, şehvet, denir ki, zevkli, tatlı şeylere kavuşmak isteyen kuvvettir. İkinci kısmına, gadap, denir ki, beğenmediği şeylerden uzaklaştırmak isteyen kuvvettir. Bu dört kuvvetten muhtelif işler meydana gelir. Bu işler akla uygun, güzel, noksan olmaktan ve aşırı olmaktan kurtulmuş olursa, bunları yapan huy fazilet olur. Noksan veya aşırı olan işleri yapan huy rezalet olur. Aklın nazari kuvveti iyi olursa, o huya hikmet denir. İkinci kuvveti olan hikmeti ameli kuvveti iyi olursa, o huya adalet denir. Kalbin ve ruhun yapıcı kuvvetlerinin şehvani kuvveti iyi olursa, o huya iffet denir. Kada bir kısmı iyi olursa, o huya, şecaat, denir. İyiliklerin başı, bu dört huydur. Adaletin azı çoğu olmaz. Diğer üçünün aşırı ve noksan olmaları, rezalet olur. Hikmetin aşırısı, cerbeze, yani ukalalıktır. Noksan olması ise, veladet, yani kalın kafalılıktır. Adaletin aşırısı ve noksanı olmaz. Yalnız zıddı, tersi olur ki, bu da zulümdür. İffetin aşırısı, fücür. Yani, sefahıtdir Noksan olması ise, hümmut. Yani durgunluktur. Şecaatin aşırısı, tehevvür. Yani saldırmaktır. Noksanı, korkaklıktır. Bazılarına göre hikmet, iffet ve şecaat bir araya gelince adalet olur. Cerbeze huylu kimse, ruhun kuvveti olan aklını, hile, dedikodu, maskaralık yapmak için kullanır. Belâdet huylu kimse, hakikatleri anlayamaz. İyi, kötü şeyleri birbirinden ayıramaz. Tehevvür huylu kimse, kendini tehlikelere atar. Kuvvetli düşmanla dövüşmeye kalkar. Korkak olan adam, sabır edemez. Dayanamaz. Hakkını arayamaz. Fücur huylu olan kimse, yemekte, içmekte ve evlenmekte mekruhlara ve haramlara sapar. Çirkin, kötü işlerden zevk alır. Hümut huylu olan kimse de, helal olan zevkleri, meşru olan arzuları terk eder. Ya kendi helak olur, yahut nesli kesilir. İnsanlarda bulunan bütün güzel ahlak, yukarıda bildirilen dört iyi ana huydan doğar. Herkes bu dört huy ile övünür. Hatta, soyu ile, yakınları ile iftihar eden kimseler, onlarda bu huylar bulunduğu için övünürler. İslam Ahlakı Kitabı Sayfa 147 Kaynak. W. Dinimizislam.com